Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dersimiz Nisa Suresi 77. ayetten devam ediyoruz. Elem tera ilellezine qile lehum küffu eydiyekum ve ekimus salate ve atuz zekâ. Mekke'deyken Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelip Ya Resulallah, bize zulüm yapanlarla savaşalım dediler. Resulullah da onlara ben savaş ile emrolunmadım. Elinizi savaştan çekin, namazınızı kılın, zekatı verin denilenlere felemma kütübe aleyhimul qitalu izâ ferîkun minhum yakşevnen nâse ke haşyetillâhi ev eşedde haşye. Üzerlerine onlara savaş farz kılındığı zaman onlardan bir grup Allah'tan korkar gibi yahut da daha şiddetli bir şekilde insanlardan korkuyorlar. Ve gâlû rabbena lime ketebte aleynel qital. Ey Rabbimiz, bize savaşı niçin farz kıldın diyorlar. Levla akkartena ila ecelin garib. Eğer bizi yakın bir zamana kadar geri bıraksaydın ya diyorlar. Kul meta'ud dünya galil. De ki dünya zevki pek azdır. Vel ahiretu hayrun limen itteka ve la tuzlemune fetila. Ahiretse takva sahipleri için daha hayırlıdır. Onlara kıl kadar zulüm yapılmaz. Eyne ma tekunu yudrikkumul mevtu velev kuntum fi birucin müşeyyede. Nerede bulunursanız bulunun, ölüm size yetişir. Velev ki muhkem kalelerde olun. Ve in tusibhum hasenetun yekulu hazihi min indillah. Onlara bir iyilik gelirse bu Allah'tandır derler. Ve in tusibhum seyyiyetun yekulu hazihi min indik. Eğer onlara bir fenalık, bir kötülük gelirse bu da senin yani peygamberin uğursuzluğundandır derler.
Kul kullun min indillah, de ki hepsi bunların Allah'tandır. Fema lihaulâil kavmi lâ yekâdûne yefkahûne hadîsâ. Bu kavme ne oluyor ki söz anlamaya yanaşmıyorlar? Ma esabeke min hasenetin feminallah. Sana bir iyilik gelirse Allah'tandır. Ve ma esabeke min seyyiyetin femin nefsik. Sana bir kötülük, bir fenalık gelirse o da kendinden, nefsindendir. Ve erselnâke linnâsi rasûlâ. Biz seni insanlara peygamber olarak gönderdik. Ve kefa billahi şehida. Allah şahit olarak yeter. Men yuti'ir rasule fakat eta Allah. Her kim peygambere itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Ve men tevella fema erselnake aleyhim hafiza. Biz seni insanlara koruyucu olarak göndermedik. Ve yekulune ta'ah. Senin huzurunda baş üstüne itaat ederiz derler. Fe izâ berazu indike beyyete taifetun minhum gayrellezî tekul. Senin huzurundan çıktıklarında da işlerinden bir grup söylemediğin sözleri, tezviratı, yalanı, iftirayı uyduruyorlar. Vallahu yektub ma yubeytun. Allah onların uydurdukları şeyleri yazıyor. Ya Allah ne yapıyor? Onların yaptıkları iftiraları, uydurdukları şeyleri, yalanları, iftiraları yazıyor. Fe'ariz anhum ve tevekkel alallah ve kifa billahi vekila. Onlara aldırma. Allah'a tevekkül et. Allah vekil olarak yeter. Efela yetedebberûnel Kur'an. Kur'an'ı hiç düşünmüyorlar mı? Velev kâne min indi gayrillah. Eğer bu Kur'an Allah'tan başkası tarafından olaydı, levecedullahu levecedu fihi ihtilafen kesira. Onun içinde birçok ahenksizlik, tutarsızlık bulacaklardı.
Gerek kitap ehli, gerekse putperestler ve münafıklar durmadan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğini inkar ediyor ve bu havayı yaymaya çalışıyorlardı. Cenab-ı Hak onların hissi davranmaktan, inat yollu inkardan vazgeçip akıl ve zekalarını, vicdan ve izanlarını kullanmalarını hatırlatarak Kur'an'ı iyiden iyiye araştırmalarını, ayet ve sureler arasındaki uyuma dikkat etmelerini, muhkem ve müteşabih ayetler üzerinde bilerek, anlayarak durmalarını, geçmişle gelecekle ilgili haberlerine dikkat etmelerini, tarihi gerçeklerle karşılaştırmalarını, getirdiği hükümlerin yüceliğine, adaletten yana isabetine bakmalarını öneriyor. Okulu olmayan, ilim çevresi hiç bulunmayan, koyu bir cehaletin hüküm sürdüğü bir ülkede okur yazar dahi olmayan bir adamın çıkıp bu kadar hakikatları, ilmi verileri, ahlaki kuralları, ahiretle ilgili sıhhatli haberleri geçmiş milletlerin hayatından önemli bölümleri kusursuz ve hatasız biçimde anlatması veya bu ölçü ve manada büyük bir kitap yazması herhalde mümkün değildir. Asırlardan beri gelişen ilim ve teknik, tarihi araştırmalar bu kitabı sadece doğrulamıştır. Gerçeği bulan ilim ancak Kur'an tasdik etmiş, fakat ona ters düşmemiştir. Ümmi bir zatın bu kadar mükemmel ve kusursuz kitap yazdığını kim iddia edebilir? Bunun için Allah inkarcıları, inatçıları ve iki yüzleri insafa, sağduyuya çağırarak Kur'an üzerinde etraflıca düşünmelerine yeniden bir rahmet kapısı açıyor. Aynı zamanda Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğine en büyük şahit ve belgenin Kur'an olduğu gösteriliyor. Allah'ın varlığından, birliğinden, onun sıfatlarından, ahiretten ve fizik ve diğer fizik ötesi alemlerden bu derece doyurucu, ölçülü, anlamlı ve duyarlı bilgili sunmak bir fani için mümkün müdür?
Beşer ruhuna hitap eden, ona umut ve aşk veren bu değil midir? Bu umut ve aşkı kim nasıl verebilir? Ruh hakkında sunduğu esas ve ölçüyü hangi ilim adamı, psikolog düşünebilmiştir? Hangi yazar, hangi tarihçi ve sosyolog geçmiş milletlerin hayatını dosdoğru tespit edip ortaya çıkarabilmiştir? Yakın tarihimizdeki bir olayı bile tespit edip ortaya koymakta zorluk çekiyoruz. Tespit birkaç şahıs tarafından yapılmışsa aralarında mutlaka farklı yanlar vardır. Ama Kur'an bütün bu yanlış tespitlerden, farklı görüşlerden, yanlış bilgi vermekten çok yüce ve münezzehtir. Hangi kitap gelecek olaylardan doğru haber verebilmiştir? İleriyi gören birçok ilim ve devlet adamlarının istikballe ilgili kehanetlerinin biri doğru çıkmışsa mutlaka ikisi yanlış çıkmıştır. Söyleyin, hangi kitap insanların gönlünden ve kafasından geçenlere parmak basıp uyarıda bulunabilmiştir? İzâ câehum mine emrun minel emni evil kavfi ezâ'û bih. Onlara güvene yahut da korkuya dair bir haber geldiği zaman onu yayarlar. Velev rudduhu ilel rasûlü ve ilel vilâ'ül emri minküm. Eğer o haberleri peygambere veya işlerinden idareci olanları bildirselerdi, لَعَلِمَهُ الَّذ۪ينَ يَسْتَنْبِتُونَهُ مِنْهُمْ. Onlardan anlayışlı olanlar onu anlar, değerlendirirlerdi. وَلَوْلَا فَضْلُ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ لَاتَّبَعْتُمُ الشَّيْطَانَ اِلَّا قَلِيلًا. Eğer üzerinizde Allah'ın fazlı ve rahmeti olmayaydı, pek azınız müstesna şeytana uyup gitmiştiniz. Fekatil fi sebilillah. Allah yolunda savaş. La tükellefu illa nefseke ve harzil müminin. Ancak sen kendi nefsinden sorumlusun. Müminleri de savaşa teşvik et.
Asallahu en yeküffe be'sellezine keferu. Olur ki Allah kafirlerin baskılarını def eder. Vallahu eşeddü be'sen. Allah kuvvetçe çetin ve eşeddü tenkila. Allah azap bakımından da kafirlerden daha şiddetlidir. Sadakallahül azim.